on dört on beş Temmuz'da İstanbul'da düzenlenen ve yirmi üç ülkenin katıldığı Uluslararası Karate Şampiyonası'nda birinci olan ANKA Spor Kulübü, sokak hayvanlarına yardım etmek için kupalarını satışa çıkarttı. Satışa çıkartılan kupanın geliri sokak hayvanlarının mama ihtiyacı için karşılanacak.
on dört on beş Temmuz İstanbul'da düzenlenen yirmi üç ülkenin katıldığı Uluslararası Karate Şampiyonası'nda almış olduğumuz birincilik kupasını DASKUT Arama Kurtarma Derneği Sokak Hayvanlarına Yardım için ANKA Spor Kulübü adına satışa çıkarttık. Satışa çıkarttığımız kupanın geliriyle de sokak hayvanlarının mama ihtiyaçları karşılanacaktır. Her masum canlı için biz de varız.
Spor kulübünün karate antrenörü Ahmet Karacı, küçük sporcuların kendisine gelip sokak hayvanlarına mama desteğinde bulunmak istediklerini söylediklerinde gururlandığını ve sporcuların birincilik kupasını satışa çıkarttıklarını belirtti.
Ee, bu güzel minik sporcularımız bize üç dört gün önce hocam bizim bir fikrimiz var, sizinle paylaşmak istiyoruz diye ofisime geldiler. Ben de onları dinlediğimde çok gururlandım. Yani sokak hayvanlarıyla ilgili böyle küçük kardeşlerimizin bir şeyler yapması bizi onurlandırdı. Bizim İstanbul'da aldığımız, iki bin on sekizde İstanbul'da aldığımız birincilik kupasını biz e, açık artırımla ya da bir türlü satışa çıkaracağız ve bunun geliriyle de e, sokaktaki yaşayan masum canlara biz e, bir şeyler yapmak istiyoruz, mama almak istiyoruz dediklerinde ben hay hay dedim ve hemen e, bu işin organizasyonunu yapmaya çalıştık ve onlarla şu an ben gurur duyuyorum. E, bütün çocuklarımızın böyle bir şey yapması bizi onurlandırdı.
Sporculardan Kardelen Eriş, eğitime giderken gördükleri sokak hayvanlarına mama desteğinde bulunmak için kupalarını satmak istediklerini ifade etti.
Bu kış aylarında eğitime gidip gelirken sokakta gördüğümüz sokak hayvanlarının aç ve susuz olduğunu fark ettik. Biz de arkadaşlarımızla bir araya gelip nasıl yardımcı olabiliriz diye fikir yürüttük ve e, aklımıza da kulübüm, kulübümüzdeki İstanbul'da uluslararası maçta aldığımız birincilik kupası geldi. Bunu da hocamıza e, fikir olarak danıştık. O da tamam deyince böyle bir şey e, satış, satışa çıkardık kupayı.